Akıllı sınav robotunu kullanarak yeni test oluşturmak için sınav yönetimi kısmından akıllı sınav robotu kullanarak yeni test oluştur butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekrandan sınavın türünü, adını, numarasını, uygulama zamanını, kaçıncı sınıflara uygulayacağımızı belirleyip kaydet butonuna basıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda hangi kazanımlardan kaç adet sorulacağını ve bu soruların zorluk seviyelerini belirliyoruz. Ve kaydet butonuna basıyoruz. Burada soru seçe tıklayıp seçilen sorulara tıkladığımızda robotun bizim için seçtiği soruları inceleyebiliriz. Bu sorulardan dilersek bazılarını iptal edip yerlerine soru havuzundan yeni sorular seçebiliriz. Ve sınav onayla butonuna basıyoruz. Burada online sınav oluştur butonuna basıyoruz. Sınavın cevap anahtarını, detaylı kazanım listesini, kazanımlarını bilgisayarımıza indirebiliriz. Bunun dışında sistem A kitapçığı ve B kitapçığı P D F olarak bizim için oluşturuyor. Burada sınavın süresini belirleyip hangi sınıflara uygulayacağımızı belirledikten sonra online sınavı başlat butonuna tıklayıp sınavı başlatabiliriz.